Canım hani çok fazla şey çekiyor. Nasıl diyeyim? Böyle çilekli, meyveli salata. Ama böyle ekşimli, tatlılı, acımsı bir şey. Ben araştırdım bayağı, baktım hani ne var ne yok falan diye. Şöyle bir tarif buldum. Aslında kendime yorulmadım yani. iki üç tarifi birleştirerek yaptım. Normalde bunun için semizotu lazım ama mevsim gereği semizotu yok. Biraz garip ama çilek var ama semizotu yok. Neyse. Kapya biber, çilek, maydanoz. Umarım midemiz bulanmaz. Yani umarım bulanmaz benim midem. Neyse şimdi bunu buraya tutturacağım. Yapacağız. Evet şimdi. İlk böyle sekiz tane çileğim var. Bu sekiz çileğimi böyle aldım. Yıkadım iyice güzelce. Bunları doğrayacağım. Bu ne lan? Ha. Bunları doğrayacağım. Kapya biberim var. Mükemmel. Bu biber mükemmel bir şey. Her şeye yakışıyor. Her şeye. Neyse. Şu an bayağı heyecanlıyım çünkü nasıl olacağı hakkında hiçbir bilgim yok. Ee, ilk çileklerimi. Ay yüzüm de görünse şurada bir dakika. Birazcık daha iyi bir açı buldum şu an. İlk önce çileklerimi güzelce doğrayacağım. Umarım bu kadar çileği falan boşuna ziyan etmem. Ki etmeyeceğimi düşünüyorum çünkü cidden güzel olacağını düşünüyorum. Ya içimde bir güven var yani, şey geliyor. Açık söyleyeceğim, kapri ile çileğin zerrem yakışacağını pek düşünmüyorum. Ve burada bu arada normal e, kapri değil biber yazıyordu. Ben yani semizotlusunda kapri yazıyordu ama diğerlerinde yok. Kapri ne lan? Kapya. Kapya. Aa şeyin ismini unuttum biberin. Kapya biber. Kapri biber. Kapri şey değil mi ya? Kapri pantolon. Evet. <clears throat> Neyse. Öyle. Şimdi güzelce çileklerimi dilimledim. Kapri biberimi bir e, yıkayacağım. Geliyorum. Kapri biberimi de yıkadım. Küp küp doğrayacakmışım. Doğru mu kestim ben acaba? Neyse. Ha bunu hatırladım, tamam. Şuradan kes. Şurada bir tane peynir var. Ne peyniri? Ay pijamam mı göründü? <laughs> Bu peynirin ne peyniri hakkında ol... Ne peynir olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama şu ve şu, bu ikisi Çok güzel. Oturur sadece bir öğünümü bunlarla geçiririm yani. Ben inanıyorum bak, güzel olacak. Nane falan da koyun diyorlardı. Bir de kişniş. Ben kişnişe maydanoz koydum. Neyse. Çok mantıksız bir bağdaşım ama. Sonra ceviz koyacağım. Koyuyorum bunu. Ee, yarım bir tatlı kaşığı nar ekşisi koyacağım. Bunların hepsini semizotlusunda yapın diyorlardı. Iy, bunun üstüne ne olmuş? Umarım bu bir bozulma göstergesi değil. Neyse. Bozulmamıştır ya. Belki koyalım, bu buna yetmedi. İki, bir yemek kaşığı da zeytinyağı koyayım. Ay ne bir yemeği. Bir tatlı kaşığı da zeytinyağı. İki yemek. Aya iki tatlı kaşığı olsun. Şimdi bunu iyicene karıştıracağız. Evet. İlk olarak şurada şöyle mesela deneyeceğiz. Oraya git. Burada deniyoruz şimdi. Alıyorum. Şöyle kaprisinden de alıyoruz. Aldım. Deniyoruz. Güzel bu arada bak. Sıkıntı yok. Ama benim istediğim mesela tatlı tuzlu şeysini vermedi. O yüzden ben belki nar ekşisi koyacağım. Ee, nar ekşisini belki arttırdım. Bir daha deniyoruz.
Bu sefer ne olmuş lan burnuma? Hı. Bu sefer daha güzel olmuş. Burada gayet güzel. Ama öyle aman aman abartacak tadı var mı? Asla yok. Canım çeker mi? Arada belki... Ay böyle çok şişko durdum. Cidden arada böyle canım şeker. Şeker mi şeker şimdi yalan olmasın. Ee, umarım siz de yaparsanız beğenirsiniz, seversiniz. Umuyorum. Sevmezseniz de canınız sağ olsun. Afiyet olsun. Yanına süt çektim normalde ama evde süt kalmamış. Daha sonra dolu süt var ama hiçbir soğuk değil. Yani şu an soda mı yoksa ayran mı içsem diye düşünüyorum. Sodayı bunlardan sonra da içebilirim. Sporumu yaptıktan sonra da içebilirim. O yüzden tamam. Ayrana karar verdim. <laughs> Ayran içeceğiz. Burada balığımız var. Balığımız var. Size balığımla konuşun biraz. Ay suyu ne kadar kirli. Suyunu vallahi yeni temizlemiştik.
A few moments later.
Bari aklımdayken suyunu temizleyelim balığın. Değil mi? Şimdi balığımızın suyunu nasıl temizliyoruz? Bunu öğrenmek ister misiniz? Hemen size... E, ay saçım... Bu benim cidden ev halim, özür dilerim yani. Neyse. Balığımızı e, korkutmadan biraz korktum. Görüyorsunuz. Bunun suyunu ilk öncelikle lavaboya e, boşaltacağız. Hemen bir dakika. Umarım ki kimse kızmaz, e, küsmez. Ama fakat biz böyle yapıyoruz. Şimdi bunu böyle boşaltıyorum. Balığın gitmediğinden emin olun ha. Böyle bir leğenimiz var. Ama da bir daha boşaltacağım ben suyu. Hı. Şimdi bunu leğene alıyorum bu hayvancığımızı. Hayvan git. Heh. Hayvan git, ne kadar iyi bir tabir. Ne sonra bu suyu bir bunun içine hemen bir şeyler dökülmüş. Ha yok lan, benim elimden gelmiş olmuş. Tamam. Şöyle güzelce yıkıyoruz. Suyumuzun sıcaklığını ayarlıyoruz. Ben tamamen sıcak suyu açıyorum çünkü sıcak su zaten hani oradan su gelip ısınana kadar belli bir yere kadar soğuk oluyor. Isındığında da ılıklaştırıyor. Şu ışığı kapatsam aslında çok iyi çıkıyorum. <laughs> Neyse. on. Ay bir yavaşladım sen. <laughs> Ay yeter. Tamam. Bu yeterli. Bak mesela suyumuz biraz soğuk olmuş.
Hı. Bu çok yeterli bir sıcaklık bence. Şimdi bu hayvancağızı nasıl e, bunun içine geri koyacağız hemen. Ben elime, ama benim annemler eline alıyor. Ben elime alamıyorum. O pullu pullu gelince benim midem bulanıyor. Şimdi yalan olmasın. Tertemiz. Şimdi bir de şimdi bakın bakalım. Nasıl görünüyor hayvanımız? Lan balık aşağı gelsene. Balık balık. Neyse gelmiyor. Ee, balığımızın suyunu da temizledik. Ee, videoya artık farklı bir konu kalmadı. Bir konu fikri. O yüzden kapatmak durumundayım sanırım. Kapatacağım. Saçım. Benim saçım normalde kıvırcık. <laughs> Neyse. Ondan e, hepinize bay bay. Umuyorum bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.